Dikkat edilmesi gereken çok önemli bir gün var. Tutulmalar dahilinde birçok konu varken, birçok açılım yapılırken, biz hala üzerinde konuşuyorken dikkat edilmesi gereken çok önemli bir gün var. Bu Ay ile Venüs'ün örtülümü dediğimiz bir tür Ay ile Venüs ya da gezegenler arasında bir tür tutulma aktivasyonu gibi düşünülebilir bu. Ay Venüs örtülümleri olduğunda Ay örtülümde olduğu o gezegenin enerjisiyle hareket eder. O gezegenin enerjisini yansıtır. Şimdi 19 Eylül'de de tutulmalar dahilinde olduğu için bu daha önem taşıyan, vurguyu yükselten bir gün. Bunu bu şekilde bilmekte fayda var. 19 Eylül'de de tam olarak Regulus hattında yüksek bir gökyüzü olayı var. Dolayısıyla Regulus'un kin, intikam ve kibir sınavlarını maksimumda vereceğimiz bir gün şeklinde gösteriyor. Üstelik ayın en karanlık pozisyonu, dolayısıyla içimizdeki bu karanlık potansiyeli, intikam, kibir ve kin potansiyelini maksimuma çıkaracak, dengesiz bir şekilde yaşatacak bir günden söz ediyoruz. Hatta bir günün içinde 13.30'da 15.30'a özellikle dikkat etmek gerekiyor. Nedeni belirsiz durumları, özellikle ilişkilerde kör noktadan gelebilecek olan sorunları ve günün sonunda ilişki bitişlerini de getirebilir. Çünkü ay tutulmasından güneş tutulmasına giderken artık final noktalarını koyduğumuz konuları getireceğinden, bu tutulmalar ve kadersel dönüşümleri getireceği için ilişkilerine özen gösteren, gerçekten sevgi bağının yükseldiği, saygının yüksek olduğu ilişkiler tabii ki daha kolay sınav vereceklerdir ama yine de itina etmelerinde fayda var. Çünkü bu eski dosyalarında gündeme gelmesi, karmik etkilerin gündeme gelmesi gibi ağır durumları da beraberinde getirecektir. Dürtüsel de bir yapısı var. Ay çünkü burada o dürtüyü veriyor. Dolayısıyla sağlam ilişkiler için her ne kadar risk faktörü göstermese de temkinli olmalı. Ama geril geçer ilişkiler ya da önem vermediğimiz ikili ilişkilerimiz varsa buralarda gerçekten sorunlar yaşayabiliriz ve ilişki kopuşlarına kadar götürebilir. Üstelik bunlar toksik bir bitirişleri getireceği için sonrasında çok da baş ağrıtabilir. Bu çok çok önemli. Diğer taraftan para kayıplarını, para konusu üzerindeki manipülatif etkileri, görünmeyen ellerin maşası olmak gibi bazı durumlar gerçekleşebilir. Piyasalarda yine görünmeyen bir manipülasyon söz konusu olabilir. Para konusunda da hassasiyet gerektiren bir gün, özellikle 13.30 ve 15.30'a maksimumda dikkat etmekte fayda var. Bununla birlikte bu dünya üzerindeki liderlerin, söz sahibi olan liderlerin ya da bir şirketteki ana yöneticinin, daha doğrusu elit kesiminde gündemini getirecektir. Liderlerle ilgili sağlık sorunu olabilir, kadersel değişimler olabilir. O ülkeyi etkileyebilecek değişimleri de getirecek olan Bir kırılma noktasıdır. Küçük bir noktadır ama önemli bir noktadır. İki tutulmanın arasında olması ve aslan sembolizmasında, üstelik Regulus sembolizmasında olması da bunu bir nokta daha yükseltmektedir. Özellikle 13.30 ve 15.30'a ama özellikle 19 Eylül'e maksimumda dikkat. Görüşmek üzere, hoşçakalın.